Evet arkadaşlar merhaba, hayırlı hafta sonları diliyorum. Yurdumuzda kantinde mesela dışarıdan bir farkı var mı marketlerden fiyat olarak veya da ne bileyim eksik bir şeyiniz bulunuyor mu?
Yok abi, her şeyimiz mevcut. Bütün markette satılan her şey burada. Üstelik fiyatları da marketlerde olduğu gibi aynı şekilde. Hiçbir sıkıntımız yok, hiçbir eksiğimiz yok. Hizmetten yana da hiçbir sıkıntımız yok.
Yemekler falan olsun, hizmet olsun, internet olsun, sıcaklık olsun, kış ayı geldi, doğalgazımız çalışıyor.
Her şey çok güzel hakikaten.
Doğalgazımız çok
Hepsi güzel.
Ben eskiden başka bir öğrenci yurdunda kalmıştım. Burası kötüydü falan. Biraz soğuk falandı. İçerisi uyumak olmuyordu. Burası daha güzel. Yemekler de çok güzel. Sağ olsun Ahmet abimiz her gün çeşitli çeşitli her hafta başka başka yemekler yapıyor işte. Ayda 2-3 kere falan kebap yapıyoruz. Güzel mangal falan.
Evet, yemek çeşitlerimiz çok, o konuda sıkıntı yok. Yemeklerimiz güzel, lezzetli.
Herkese de tavsiye ederim. Ahmet abinin güzel yurdu Karakoç Erkek Öğrenci Yurdu'nu vallahi. Bura benim ailem gibi. Hakikaten çalışanlar da arkadaşlar da sanki bir ailemiz.
Evet, gerçekten bir aile oldu.
Gelen yılda buradayız.
Teşekkür ederiz.
Zaten en önemlisi de o aile olmak zaten.
İnşallah evet, aile ortamını yaşatabiliyorsak ne mutlu bize.
Aynen.
İnşallah 2023'ü de güzel bir şekilde yılbaşına gireceğiz.
İnşallah.